Zihninin sınırlarını zorla. Gerçek sandığın yanılgıları ortaya çıkarıyoruz. Maymunca'ya hoş geldin.
Matematikteki en büyük yalan. Hmm, bu çok iddialı bir başlık, değil mi? Ama durun, arkasında ne olduğunu duyunca belki de hak vereceksiniz. Şöyle bir düşünün. Ya o okulda beynimize kazınan en meşhur matematik formülü aslında koskocaman bir yalansa? Haydi o zaman, önce şu meşhur formülü bir hatırlayalım. Hepimizin okuldan bildiği o formülü. Evet, işte karşınızda Pisagor teoremi. Hani bir dik üçgen var ya, işte o dik açının karşısındaki kenarın, yani hipotenüsün karesi, diğer iki kenarın karelerinin toplamına eşit. O unutulmaz denklem, a kare artı b kare eşittir c kare. Hepimiz bunu ezberledik. Ya bu formül var ya, resmen her ortaokul matematik kitabının demirbaşıdır. Yani istisnasız hepimiz üçgenlerin kenarlarını bu formülden hesaplamışızdır, öyle değil mi? İyi, güzel, oraya kadar her şey tamam. Ama şimdi işin renginin değiştiği yere geliyoruz. Pisagor'un o büyük sırrına. Ve o büyük sır ne mi? Pisagor, bu teorem hakkında tek bir satır bile yazmamış. Evet evet, yanlış duymadınız. Ondan geriye kalan tek bir yazılı metin bile yok. Yani şöyle ki ortada Pisagor'un kaleminden çıkmış hiçbir kanıt yok. Zaten tarihçiler de bu yüzden onun matematiğe katkılarını hala hararetle tartışıyor. Hatta ve hatta teoremin kanıtları bile kendisinden çok çok sonra yazılmış. Mesela ünlü matematikçi Öklit var, onun Elementler diye meşhur bir eseri var işte. İlk orada görüyoruz kanıtı. E peki, madem Pisagor değil, o zaman kim? Kim buldu bu formülü? İşte cevap sizi şaşırtabilir. Bu formül, piramitleri inşa eden formülün ta kendisi. Bakın şu zaman çizelgesi her şeyi o kadar net anlatıyor ki. Milattan önce bin sekiz yüzler. Yani düşünün, Babilliler bu teoremin temelini kil tabletleri yazmışlar bile. Sonra Mısırlılar geliyor, devasa anıtlar dikerken bu bilgiyi kullanıyorlar. Peki Pisagor ne zaman doğuyor? Bütün bunlardan bin yıldan daha uzun bir süre sonra. Ve işin ilginci, teoremi resmi olarak kanıtlayan Öklit ise M Ü üç yüzlerde ortaya çıkıyor. Yani aradaki zaman farkına bir bakar mısınız? İnanılmaz.
Demek ki olay şu, bu formül o zamanlar için öyle havada kalan soyut bir fikir falan değilmiş. Tam tersine baya baya pratik bir araçmış. Mimarlıkta, mühendislikte, yani o gördüğünüz sayısız antik yapının inşasında kullanılmış.
E o zaman soralım, bu hikayenin asıl kahramanları kimler? Hadi gelin, hakkı sahibine teslim edelim. Ya bakın, karşılaştırma o kadar net ki, bir tarafta antik medeniyetler var, ellerinde ne var? Somut, fiziksel kanıtlar, kil tabletler, mimari çizimler, dev gibi yapılar. Diğer tarafta kim var? Pisagor. E ondan kalan ne var? Hayatı boyunca bıraktığı hiçbir fiziksel kanıt yok. Teoremle olan tek bağlantısı yüzyıllar sonra yazılmış hikayelere, yani tamamen geleneğe dayanıyor.
Şu tabloya bir bakın. Kanıtların tarihini özetliyor resmen. Babilliler, milattan önce bin sekiz yüzler, kanıtları kil tabletler, Mısırlılar, anıtsal yapılar, Hintliler, Çinliler, onlar da antik çağlardan beri bu geometrik özellikleri biliyor. Sıra Pisagor'a gelince, e, sütunda ne yazdığını görüyorsunuz. Sıfır yazılı eser.
İşte böylece en başta sorduğumuz o kışkırtıcı soruya, yani matematikteki o en büyük yalana geri dönmüş oluyoruz.
Hatta bir kaynak durumu o kadar güzel özetliyor ki diyor ki buna Pisagor teoremi demek bir nevi tarihe hakarettir. Düşünsenize ne kadar ağır bir cümle. Ama bu tarihsel yanlışlığın boyutunu da çok net ortaya koyuyor.
Yani işte bütün meselenin kilit noktası bu. Teoremin kendisi bir yalan değil ama adı öyle. Formül doğru, sapasağlam ama onu atfettiğimiz kişi, işte o yanlış.
Hadi ne öğrendik? Hızlıca bir özet geçelim. bir. A kare artı B kare eşittir C kare olayı antik bir mesele. iki. Pisagor'dan bin küsür yıl önce zaten kullanılıyordu ve üç. Bu isim bir icadı göstermiyor, tamamen tarihsel bir yanlış adlandırma.
E tabii, bütün bunlar insanın aklına şu soruyu getiriyor. Acaba bize gerçek diye öğretilen başka hangi tarihi bilgileri sorgulamamız gerekiyor? Belki de cevap sandığımızdan çok daha fazlasıdır. Ne dersiniz?